Baksana bak nasıl açılmış görüyor musun? Söyledim ben sana buraya su değmemesi gerekiyor. Doktor kaç defa uyardı.
Ay ne haşladım Mahir.
Yavrum haşlamıyorum. Nemlenmeyecek dedi, iyileşmez başka türlü.
Tamam doktor.
Kocan çok akıllı bir adam olduğu için iki tane yedek aldı yanına bant ya. Baba. Evet şimdi. Acımıyor değil mi?
Biraz.
Ha. Hı hı. Ee, nereden çıktı bu hamam sevdası?
Ben severim ama. Hep seviyordum.
Öyle mi? Öyle mi? Ben de severim. Hamam.
Güzel.
Evet. Gayet iyi görünüyor. Asla dayanamazdım ben sana bir şey olsa.
Tabii sahte evliliğim bozulurdu.
Sahte evlilik mi? Sahte falan değil bizim evliliğimiz. Karımsın sen benim.
Sen kendin söyledin. Babamla aranızdaki mihenk taşıymışım ben.
Canfeza. Canfeza. Öyle mi demişim gerçekten? Ne büyük saçmalamışım.
Mahir çekilir misin?
Vay be. Çekilemem.
Mahir. Daha yalvarmadın bana, özür dilemedin.
Hmm. Özür mü dilememi istiyorsun sen benden?
Evet özür dileyeceksin. Bana çektirdiklerin yüzünden, evliliğin başından beri haksızlıkların yüzünden.
Sanki biraz öfkem hakkında biraz da olsa diyorum hani haklıydım ama...
Hayır değildin. Özür dileyeceksin.
Özür mü dileyeceğim? Ee, özür dileyeyim. Özür dilemekte bir sorun yok ama haksızsam özür dilerim. Değil mi? Haksız olduğumu düşünmüyorum. O yüzden niye özür dilemem gerektiğini de bilmiyorum. Anlatabiliyor muyum? Etkiye tepki bunlar, okey?
Tamam. Bu da etkiye tepki o zaman.
Evet.
Ben niye özür diliyorum ki? Ben niye özür diliyorum ki yani?
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, mühürledim duasını.